Arkadaşlar, bugün sizlerle sonunda bir tane oyunum geldi, Nintendo oyunum. Sizler için aldım. Herhalde kutu nasıl açıldığını bilmiyorum. Şöyle yapalım. Bir dakika. Açılıyor gibi. Açıldı. Onun kendisi böyle gelmiş herhalde. Nasıl açıyoruz? Bir dakika. Açılıyor mu? Heh, neyse arkadaşlar, ben bunu açamıyorum. Açtıktan sonra görüşürüz. Nasıl? Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ama ben nasıl açacağımı bilmiyorum. Heh, açıldı. Bakın burada ne yazıyor? İyi oyunlar yazıyor bakın. Evet. Şimdi o paketi nereden açacağımı bulalım. Evet, buradan açılıyormuş. Evet. İşte aldığım oyun bu size arkadaşlar. Göstereyim. İkili oyun bu arada. CD'nin arka logosunu da göstereyim. Burada da şey var, şöyle büyük bir E harfiyle bir beyaz işaret var. Gördüğünüz gibi. Sonra bunun bir tane kartı vardı. Onu çıkarıyorsunuz. Ben şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Herhalde açtım, makası keserek. Aslında arkadaşlar bu normal makasla açılıyormuş. Ve CD'mizin her yeri açıldı. Bir tek burası mı kalmış? Neyse, açıldı. Evet arkadaşlar. Şurada micro SD kart bulunmakta. Göstereyim sizlere. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sizi çok öpüyorum. Bu arada derslerinizde sıkı sıkı çalışmayı unutmayın. Benim canlı derslerim var zaten. Neyse arkadaşlar, videolarımız bu kadardı. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz.